Merhaba arkadaşlar, hepinize selamlar, saygılar. Kanalımız Para Bilgi'ye hoş geldiniz. Yılın son günü bugün otuz bir Aralık ve algoritma gereği arkadaşlar YouTube kanalını boş bırakmak gereği iyi olmuyor. Bu yüzden sizler için genel haberler vermeye devam ediyorum. Fazla videomuz yok bugün. Evet, birincisi enerji devinden yüzde üç bin rekor bedelsiz gelir mi? Evet, enerji devinden yüzde üç bin rekor bedelsiz herkesi hayrete düşürdü. Tüm detaylar şöyle arkadaşlar. Natürel Yenilenebilir Enerji Naten son mali raporuyla büyük bir ilgi çekti. Şirket finansal alanda gösterdiği etkileyici büyüme ile bedelsiz hisse senedi dağıtım potansiyelini yüzde üç bin altmış beş oranında arttırdı. Bu yıl yüzde üç yüz yedi oranında bedelsiz hisse dağıtımı yaparak sektörde dikkat çekici bir büyüme gösterdi. Naten'in finansal performansı şirketin sektördeki başarısını daha da pekiştiriyor. Özellikle sermaye yapısı ve karlılık performansı ile öne çıkan Naten, gelecek dönemde de sektörde öncü bir konumunu sürdürmeye aday gibi görünüyor. yüzde bir nokta yüzde üç bin altmış beş oranında potansiyel varmış arkadaşlar. bir nokta üç P D D'de oldukça düşük. F K oranı ise yüzde sekiz nokta dokuz. Bedelsiz hisse senedi dağıtımı şirketin nakit girişini arttırmaz ancak hisse senedi fiyatının düşmesi yatırımcılar için daha erişilebilir bir hale gelmesine yol açabilir. Bu durum olumlu bir izlenim yaratır ve potansiyel olarak yeni yatırımcıların dikkatini çekebilir. Ayrıca biliyorsunuz Borsa İstanbul'da bulunan şirketlerin A ve B grubu olmak üzere çoğu zaman iki tane farklı piyasada hisseler var. A grubu örneğin e, işlem görmüyor borsada, B grubu görüyor. Bedelsiz olduğunda arkadaşlar haliyle A ve B grubu hisseleri de çoğaldığı için, bütün hisseler çoğaldığı için yükselme anında, yani düşük görüp de insanlar o hisseleri almaya devam eder, ilgisini çekerse yatırımcılar bu sefer borsaya açık olmayan taraf, borsada işlem görmeyen tarafta devasa bir şekilde büyüyor. Bedelsizin mantığı da budur. Ayrıca tabii vergi indirimleri ve vergiden e, vergi yönüyle olacağına toplumsal olarak bir bedelsiz vererek hem kendi değerini arttırıyor hem yatırımcıların elindeki lot sayısını arttırabiliyor şirketler. Evet, potansiyelin yüksek olması şirketin sermaye artışı yapacağı veya yapsa bile fiyatının artacağı anlamına gelmez. Potansiyel gerçekleşirse bin lotunuz otuz bir bin altı yüz elli lot olur arkadaşlar. Ee, biliyorsunuz zaten bunları, buralara girmemize gerek yok. En son yirmi dokuz Aralık'ta kırk üç nokta yetmiş sekizden kapatmış Natürel Yenilenebilir Enerji Ticaret Anonim Şirketi son altı ayda da yüzde otuz ikilik bir prim yapmış. Enerji şirketlerinin şu anda biraz zor durumda olduklarını görüyoruz Borsa İstanbul'da. Ancak bu verilerle bu oran çıkıyor. yüzde üç bin altmış beş oranında bir oran çıkıyor. Tabi bu şirket bu bedelsiz verecek diye bir kaide yok. Sadece bu oran bu miktarlarda bedelsiz vermek kolay değil. Hatta çok zor arkadaşlar. Onu da belirtelim.
Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler dilerim. Lütfen buradaki bilgileri yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Hepinize iyi yıllar, yeni, mutlu, hayırlı ve sağlıklı yıllar diliyorum. Kanalımıza da abone olup bildirim zilini açarsanız bizi mutlu edersiniz.